Şirketu LC Waikiki Türkiye. Şirketi Türkiye'tü. Lil melabis tüthiru gadabel arabi. Mas sebebi. Türk şirketi LC Waikiki lil melabis. Elbise şirketi yani giyim şirketi. Şirketi LC Waikiki Türkiye lil melabis. Türk giyim şirketi. Giyim şirketi. Giyim firması. Firması LC Waikiki. Tüthiru gadabel arabi. Arapların kızgınlığına yol açıyor. Tüthiru yol açıyor. Gadabel Arap, Arapların kızgınlığına neden oluyor, yol açıyor, sebep oluyor. Veyahut da kızdırıyor. Tüthiru gadabe, ethara, yuthiru. Sülasi mücerredi thara, thara, thevra. Thara ayağa kalktı, isyan etti, kızdı, öfkelendi demek. Ethara da meydana getirdi, yol açtı, neden oldu. Mesve bunun diyor sebebi nedir diyor. Burada bir tane tişört var. Hane vaktül laibmiş. Bu böyle bir tişört üretmiş LC Waikiki galiba. Burada diyor ki oyun vakti geldi. Hane vaktül laibi. Oyun vakti geldi diyor. Türkiye mugarridun etrak, bir takım Türk mugarritleri, mugarrit ne diyelim, tweet kullanıcıları, Twitter kullanıcıları diyeceğiz değil mi? Mugarrit yani garrede'den geliyor. Tweet attı demek yani tweetledi. Tweet yazdı. Garrede. Sülasi mücerret garade. Gard. Garrede yugarridu tagriden. Bir takım bazı Türk Twitter kullanıcıları ya da sosyal medya kullanıcıları da desek olur mu? Olabilir. Evet. Yücbirune icbar ediyorlar. Yani mecbur tutuyorlar. Yani geri adım attırıyorlar. Mecbur tutuyorlar. Yani zorluyorlar. Sülasi mücerret cebr, cebri, cebra, cebr, zorlamak. Ecbara zorladı demek. Bazı Türk sosyal medya kullanıcıları Türk elbise firması LC Waikiki'yi icbar ediyorlar, mecbur tutuyorlar. Neye? Ecbaradan sonra ala geliyor. Ala sahbi i'lanin min mevki'hal elektroni likenzeti etfal.
Sahp geri almak yani geri çekmek. Geri çekmeye mecbur tutuyorlar. Geri çektiriyorlar. Geri aldırıyorlar. İptal ettiriyorlar. Ecbara ala sahp. Neyi? İ'lanin, bir reklamı. Bir reklamı, yani Türk Twitter kullanıcıları demişler ki şirkete bu reklamı kaldırman gerekiyor ya da bunu kaldır demişler. Böyle bir reklam olmaz demişler yani. Bunu yapamazsın demişler şirkete. Yani Türk sosyal medya kullanıcıları LC Waikiki'ye demişler ki bu reklamı yapamazsın demişler yani. Bu reklamı yapmaya senin hakkın yok demişler. Yücbirune ala sahbi i'lanin min mevki'iha. Onun sitesinden, yani hazamiri burada şirketi gösteriyor. Şirketin sitesinden kaldırtmışlar yani. Twitter kullanıcıları veya sosyal medya kullanıcıları tepki göstermiş. Şirkette kaldırmış. Kaldırmak zorunda kalmış. Elektronik şirketinin yani internet sitesinden kaldırmış. Li kenzeti etfal. Şimdi mevki'al elektronik li kenzeti etfal. Yani çocuk kenzesi. Kenz dediğimiz hazine demek ya. Ne demek bu şimdi ya li kenzeti etfal? Kenzet kelimesi şeymiş, süvetermiş yani sweater diyor. Kenzet diyor. Yani çocuk süveterlerine ait li kenzeti etfal. Çocuk süveterleriyle ilgili internet sitesindeki bir reklamı geri çektiriyorlar. Geri aldırıyorlar, iptal ettiriyorlar. Kütibe aleyha, bir dakika o yazıyor onun üzerine neyin? Kenzeti etfalin, yani süveter bu işte. Bebek süveteri yani çocuk bebek süveteri, çocuk süveteri. Üzerinde yazan <clears throat> bir lügatil arabiye, Arapça ile yazı yazan bir duyuruyu, bir çocuk tişörtünün reklamını geri aldırmışlar. Ma ethara gadabel arabi ale mevaki'it tevasuli vellezine de'av li mukata'ati şirketi. Ya bu ma'ya ne diyelim, bu ma'yı mevsul olsa peki neyi sılalıyor? Ethara gadabel arab. Ma'nın sılaladığı yani sıfat olarak mevsufu, bunun mevsufu nedir? Bunu sıfat yapsak? Etrak yani yok.
O zaman şöyle yapacağız. Yani hâzâ mâ ethâra diyelim. Buraya bir müpteda takdir edelim. Ma da haber olsun. Hâzâ mâ ethâra gadabel arabi alâ mevâkî tevasuli. Burada ma haber yapıyoruz yani. Yoksa onun dışında bu cümlede ma'yı ne yapacağımızı ben bilmiyorum yani. Eğer haber yapmazsak. Bir müpteda takdir edip haza diye bir müpteda belirleyerek haza diye ma'yı da haber yapıyoruz. Bu durum Arapları kızdırmıştır diyor. Ethâra gadabe. Yani kızgınlığına yol açtı. Ethâra yol açtı. Neden oldu? Sebep oldu. Ortaya çıkmasına yol açtı. Alâ mevâkî tevasuli sosyal medya sitelerinde Arapların kızgınlığına yol açtı. Vellezîne de'av limukâtâti şerke. İyi de bu vellezine'deki vav niye var ki orada? Yani atıf desek ondan önce ellezine'ye benzer bir şey yok ki. Araplar ellezine de mesela bence vava gerek yok gerçekten. Yani bana göre yok yani. Şimdi önce Arapların burada mesela bir tane daha dese ki mesela ma ethara gadabel Arap ellezine dese ondan sonra vellezine dese anlaşılır. Niye vav getiriyor oraya? Ma ethara gadabel Arap ala mevakit tevasul. Sosyal medya sitelerinde Arapların kızgınlığına yol açtı. Nasıl Araplar? Şirketi mukataaya davet eden Araplar. Vava gerek yok bence. Benim iddiam bu. Öyle Araplar ki ellezine deav davet eden, neye davet eden? Li mukataati şirketi, şirketi ne diyelim? Boykot, boykot, mukataa, boykot, boykot yani. Evet, böyle bir haber. Bunun altında bir tane yorum var. Burada bir yorum yapmış bu adam. Bakalım yorumda ne diyor? El kıssatu ve ma fiha. Yani hikaye ve onun içinde olanlar bana göre şudur diyor bu adam. Ma fiha. Onun içinde olan şeyler ma. Bu ma mevsul yani. İnnu yani ennehu demek. Fi teyyar kebir fi Türkiye. Türkiye'de büyük bir teyyar var. Teyyar yani bir akım. Bir akım, teyyar. Tearadan geliyor. Teara, teyyar. Kebir. Akım derken yani şey toplum kesimi kastediyor herhalde. Toplum kesimini. Öyle anlıyorum ben yani. Ne diyelim buna? Teyyar kebir.
Yetimmü tahrikuhu minel hariç. Nasıl bir büyük bir teyyar var, yani akım var. Dışarıdan tahrik edilen, yani hareket ettirilen, yani dışarıdan etki altında bırakılan, yönlendirilen diyelim, tamam. Evet. Aslında var ya, tahrik derken tevcih demek istiyor. Dışarıdan yönlendirilen bir akım var diyor Türkiye'de diyor bu adam. Hazret teyyar, bu akım harisun alel ibtiadi anil İslam. İslam'dan uzaklaşmaya çok haristır diyor. Yani İslam'dan uzaklaşmayı istiyor diyor. Harisun ala, istemek. İstedi ala, çok istedi. İbtiade an. Vel kitabetü bil lugatil arabiyye testefizzuhum. Arapça ile yazmak onları istifsaz ediyor. Yani onları kızdırıyor mu? İstefezze, yestefizzu istifsazen. Fezzeden geliyor. Sülasi mücerred fezze. Burada istefezze diyor ki eğdabehu, onu kızdırdı, etharahu. Evet, bu fiil burada da var. Ethara az önce gördüğümüz fiil. Ezace rahatsız etti, kızdırdı. Heyyecehu, onu heyecanlandırdı ama kızdırdı anlamında. İstefezzetü iddiaat, istefezzethu iddiaatü münafisihi. Rakibinin iddiaları onu kızdırdı. Ef'alu ehihi, kardeşinin fiilleri onu kızdırdı. Yestenkiru siyasetül i'tidai ve iftisaz. Ve inkâdu le yestefizzûneke. Kur'an'da varmış. Ehracehu minel mekan, birden çıkardı demek anlamı da varmış. Fe erade en yestefizzehu. İstefezzehu'l havf, korku onu ne yaptı? İstehaffehu ve isted'ahu ve harekete geçirdi. Evet, yani tamam o zaman. Burada da diyor ki yani onları kızdırıyor. Yani yugdibuhum demek istiyor. Tugdibuhum ya da tüz'icuhum, rahatsız ediyor. Fehum, onlar harabuha. Arapça ile savaştılar. Harabuha ve gayyeru el kitabete minel ehrufil arabiyye ile latiniye. Ve değiştirdiler, yazıyı değiştirdiler. Yazı yazmayı değiştirdiler. Arap harflerinden Latin harflerine değiştirdiler. Yani Arap harflerini Latin harfleriyle değiştirdiler diyor. Lifaslil etrak yani İslam. Bu da diyor Türkleri İslam'dan uzaklaştırmak için. Fasale an. İslam'dan uzaklaştırmak için bunu yaptılar diyor bu adam. Bir yorum daha var. Bu da diyor ki enelestu arabiyen, ben Arap değilim. Sarahaten, açıkça. Ve uridu, yani açık söyleyeyim ben Arap değilim diyor yani. Ve diyor istiyorum en efeme billahi aleykum. Allah aşkına demek billahi aleykum. Anlamak istiyorum ya Arap, ey Araplar. Ey Araplar, Allah aşkına anlamak istiyorum. Mel mugdibu fi zalik. Bunda kızdıran ne var? Billahi aleykum. Allah'ınızın aşkına. Le Ehad. Bana biri cevap versin Allah aşkına diyor bu adam da. Böyle demiş yorumda. Biri bu adama cevap vermiş. Demiş ki Ebda mugarridun etrak inziacihum. Bazı Türk mugarridleri yani Twitter kullanıcıları inziaclarını yani rahatsızlıklarını ibda eyledi. Yani rahatsızlıklarını ortaya koydu. Ezhara demek ebda. Mugarrid de tagharrede yugarridu tagriden. Tagridetün demek tweet demektir. Mugarrid Twitter'cı. Velev vehal ba'zu bi ennehum len yeşterû merreten uhra. Bazıları, onların bazıları yani Türklerin bazıları telvih eylediler yani işaret eylediler. Onların kendilerinin yani bi ennehum len yeşterû merreten uhra minel metceri. O firmadan yani LC Waikiki'den bir daha alışveriş yapmayacaklarını yani len yeşterû merreten uhra bir daha tekrar merreten uhra bisebebi istihdamihi lil Arabiye Arapça kullanması nedeniyle demişler bazıları. Eşşirketu şirket ise asdarat beyanen bir açıklama istar eyledi. Açıklama çıkardı yani yayınladı. Ennel müntec bu ürün var ya bu ürün yani yukarıdaki şu ürün demiş yani şirket. Ennel müntec muhassasun lil bey'i fil hariç. Ürün dışarıda yani yurt dışında satışa özel olduğunu ifade etmiş. Şirket demiş ki bu ürün yurt dışına özel yani Türkiye için değil demiş. Vada'a lil bey'i vudi'a lil bey'i fi Türkiye an tariqil hatay. Şirket demiş ki vudi'a konuldu lil bey'e satışa konuldu Türkiye'de hata yoluyla. Ve gumna bi izaleti demiş şirket. Yani onu ortadan kaldırdık yani reklamı izale eyledik. Ezale yüzül izalete. Kâme bi yaptı demek. Ethâre hâdel araba. Bu da Arapları kızdırdı ve galü dediler ki inneha ahtaat. O şirket hata etti. Bisticabetiha li bazı tagridatilleti i'teba ala mevkifin unsuriyyin. Demişler ki bu demişler hata etti bu şirket demişler. İnneha ahtaat. Şirket hata etti demişlerdir. Ne ile? Bisticabetiha olumlu karşılık vermesiyle. Li bazı tagridat bazı tweetlere elleti ol bir tweetler ki ihteva ala mevkifin unsuriyyin ırkçı tutum içeren mevkif tutum tavır unsuri ırkçı ihteva ala içeren bazı tweetlere olumlu cevap vermekle hata etti demişler bazı Araplar. Araplar böyle demişler yani. Araplar demişler ki hayır şirket şöyle yapmalıydı. Türklere demeliydi ki hayır bu burada kalacak demeliydi demiş. Araplar öyle demiş. Böyle bir şey yani. Bu kişi de demiş ki ah yani galiba ah derken rahatsızlığını ifade ediyor. Yani acı çekiyorum diyor yani. Etevecce'u demiş. İh vallahi ma'kum hak.
Vallahi haklısınız demiş bu adam. Vallahi de billahi de haklısınız demiş. Sarahaten açıkça söylüyorum haklısınız demiş yani. İyi, evet. İyi. El ba'zu fihi bazıları o konuda bu konuda yahsebune zannediyorlar ki ennehum onlar efdal cinsin beşeriyin alel itlak. Kesinlikle alel itlak kesinlikle en üstün, efdal en üstün insan türü olduklarını hesap ediyorlar, sanıyorlar. Hatta fi eflamihim filmlerinde, hatta filmlerinde yuhavilune çabalıyorlar bese zalikel emre bunu yaymaya çalışıyorlar. Yani biz en üstünüz. Hasaten et tarihiyeti. Özellikle de tarihi filmlerde diyor bunu söyleyen Arap. Ve Subhanallah diyor. Yani hayret ediyor bu Subhanallah derken. Levlel Arap, Araplar olmasaydı diyor. Lekanu tahtel cehli. Onlar yani Türkler cehalet altında olacaklardı. Başka ve zulmü devletil farisiyeti. İran devletinin zulmü altında olacaklardı. Lisenevatin uzun süre. Yani diyor ki sizi diyor Türklere Araplar İranlıların zulmünden kurtardı diyor. Ya da cehaletten kurtardı diyor yani.